Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlere devamlı merak ettiğiniz çekiliş hakkında biraz detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Bana son haftalarda gelen çekiliş ne zaman olacak sorusunu bugün yanıtlamak istiyorum ve bu videodan sonra, yani bu videodan sonra demeyeyim de Cuma günü, <clears throat> bugün günlerden cumartesi, haftaya cuma çekiliş katılımı sonlanıyor arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Ve kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bunu da tekrardan söyleyeyim size. Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımızı biraz daha önlere çıkartmak için devamlı paylaşalım arkadaşlar. Videolarımızı paylaşırsak daha çok insana yardımcı olmuş oluruz. Bu şekilde kuşlarımızı da sağlıklı bir şekilde beslemiş oluruz. Arkadaşlar öncelikle dediğim gibi haftaya cuma, yani bugün cumartesi, ayın 25'i, haftaya cuma günü, bugün cumartesi ayın 25'i, haftaya cuma günü çekiliş son. Yani daha çekilişe katılım almayacağım cuma gününden sonra. Bu arada genç 5 aylık çiftlerim, 5 aylık genç çiftlerimizin bakın eş aldığını gördük ve birisi çiftleşti, köşede yuvada yatıyor. Bir tanesi de şurada, iki tane sarı olan, bunlar daha 5 aylık kuşlar arkadaşlar. Salmada 5 ayda eş alıp çiftleşebiliyorlar. Diğerleri de yuvada, onları şu an göremiyoruz. Şu köşedeki yuvadalar. Bunlar da diğer çiftler çiftleşmeye çalışıyorlar. Daha 5 aylıklar. Arkadaşlar şimdi çekiliş hakkında son tarihi söyledim. Çekilişi daha önce canlı yayında yapabileceğimi söylemiştim ama internet kesintisi nedeniyle canlı yayında sıkıntı çıkabileceği için bunu normal video olarak çekeceğim. <clears throat> Bunu da belirteyim. Hani bunu video olarak çekeceğim ama bu videoda mesela hiç kesinti yapmayacağım. Hata olsa şey olsa. Bir de çekilişteki listeleri size göstereceğim. Gözünüzün önünde keseceğim kağıtları, torbaya dolduracağım ve çekilişi burada yapacağız. Çekilişi yaparken mesela buradaki yeme ayırdığım yavrularım var mesela. Birçoğu yeme alıştı. Bir tanesi mesela alışmadı. Onu annesine ara sıra götürüyorum babasının yanına, besliyor. Onu da mesela şöyle kontrol edeyim. Şu şekilde alıp kursağına bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Kursağı boş. Bunu götüreyim. Biraz babası beslesin. Diğerleri yenmiyor. Şimdi arkadaşlar çekiliş için Evet. Şimdi arkadaşlar çekiliş için biraz acele ediyor arkadaşlar ama bakın gördüğünüz gibi daha bazı yavrular yeme düşmedi. Bakın bunu da şimdi babası beslesin diye getirdim. Annesi babası bunu yuvaya koymuyorum artık. Annesi çünkü yeni yumurta yaptı. Bakın annesinde şöyle yeni yumurtalarını söyleyeyim. Yeni yumurtalarını bakalım. 3 olmuş bugün. Maşallah. İnşallah bu kuşumuz da diğer yavrularını da çıkarır. Bakın yavru gitti oraya kaçtı. Evet bakın yavru orada. Şimdi anne baba onu besleyecektir. Onu da size çekip göstereceğim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi biraz acele ediyorsunuz ama ben çekilişi haftaya pazar günü yapacağım arkadaşlar. Hani merak edilen soru. Cuma günü çekiliş son. Haftaya pazar hangi tarihe geliyor? Şu anda tam bakmadım. Bugün ayın 25'i. Haftaya pazar. Evet arkadaşlar, bugün ayın 25'i. Haftaya cuma günü 31'i çekiliş katılımı sonlanıyor. Ayın 2'si pazar günü çekilişi yapıp videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yavrularımız daha küçük. O yüzden de şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben mesela çekilişe ayırdığım yavrular mesela biri buydu. Burada 4 tanesi yeme alıştı. Onunla birlikte 5. 2 tane bu yuvada var, daha yeme düşürmedim. Bakın şöyle göstereyim. Bir tanesi tamamlamış. Bir tanesini ayırabilirim. Bir tanesi daha hazır değil. Ne oldu arkadaşlar? 7 oldu. Şimdi şu şekilde göstereyim. 7. Bakın. Burada bir tane yavrumuz var. Çekilişe koyacağım. 8. yavru bu. Bir tane 4 aylık burada, 3 aylık, 4 aylık dişi var. Şu mavi olan dişi. Bu kuş. Kaç oldu arkadaşlar? 4, 5, 7, 8. Mavi kuşla beraber 9. Arkadaşlar 9. Bir tane de erkek bir kuşum var. Eğer onu bir arkadaşım da şu anda da eğer onu getirirse, bir tane de sarı erkek kuşumuz var arkadaşlar. Onu getireceğim demişti arkadaşım. Onu getirirse onu çekilişe koyacağım. Onu getirmezse şu anda en hızlı büyüyen yavrularımdan bu yavrular var. Şunları göstereyim.
Arkadaşlar bu arada maşallah demeyi unutmayalım. Bakın burada da beyaz sarı olması lazım. Bakın şu birisi beyaz, birisi sarı. Önce şu beyaz, mavi beyaz olacak herhalde bu. Bu herhalde yeme düşecek. Ya bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Yani 10 sayısını tamamlamış oluyoruz bununla beraber. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Pazar günü çekilişte şöyle bir şey yapacağım. Mesela bu beyaz kuşumu alacağım. Torbadan kurayı çekeceğim. Kime çıktı? Bu arkadaşa çıktı. O yazılacak. Ve o arkadaş videoyu izlediği zaman yorumun altına beyaz kuş bana çıktı desin veya bir numaralı kuş, birinci çekiliş kuşu bana çıktı, ikinci çekiliş kuşu bana çıktı gibisinden yorum yapacak. Facebook'tan iletişime geçeceğiz. Biliyorsunuz Muhabbet Kuşları Dünyası adlı Facebook grubu oluşturdum ve Facebook'ta hesap açtım. Muhabbet Kuşları diye. Gri, şuradaki gördüğünüz gri şov jumbo'nun resmi var orada arkadaşlar. Bakın şu gri şov jumbo'm var ya. Bunun resmi var. Bunun resmini gördüğünüz gruba katılıp oradan iletişime geçeceğiz. Daha önce şartlarda bahsettiğim gibi İstanbul dışını otogardan istediğiniz bir firmayla göndereceğim. Tanıdığınız biri olursa İstanbul'da ona vereceğim. İstanbul içi elden teslim edeceğiz. Ortak bir noktada buluşacağız ve kuşu verirken video çekeceğiz veya kuşu gönderdiğimiz kişi video çekecek. Tekrar bize gönderecek. Bunu da sizle paylaşacağız ve kurada hani yalan mı söylüyoruz, bilerek başkalarına mı veriyoruz, kime çıktı, ne oldu, bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik hani muhabbet kuşu çekilişi hakkında hani merak ettiğiniz soruya da bu şekilde yanıt vermiş olayım arkadaşlar. Onun haricinde yavrularımız yine büyüyor, yumurtalarımız geliyor. Bu aralar tabii biraz soğuk olduğu için biraz hani üretimde düşüşler oldu. Bazı yavrularda ölmeler oldu, azalmalar oldu. Şimdi az önce demiştim arkadaşlar, bakın benim verdiğim kuşlarda, yani sahiplendirdiğim kuşlarda bakın az önce ne dedim, şu sarı çiftim ikisi de şu anda 4-5 aylık yani. Tam 5 aylık oldular yani, daha 6 aylık olmadılar. Şurada gördüğünüz perçemli yavrum da bu 6. ayını doldurmuştur. Çünkü bu biraz erken çıkmıştı. Ben bunu ayırmıştım. Şimdi onun eş aldığı dişi tam 5 aylık. Bakın arkadaşlar. Bu kuşlarıma da maşallah demeyi unutmayalım. Bu kuş da şu anda yuva hazırlığı yaptı. Yatıyor. Kuyruğu, kanatları düştü. Kuyruğu düşmeye başladı. Herhalde yumurta oluşumu başladı. Bu da yakında yumurtlar inşallah. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar salma ortamında Hani şunu söyleyeceğim. Salma ortamında çok ufak yaşta hani 5-6 aylık kuşlar yumurtlayabiliyor. Ama şimdi şöyle bir de durum var. 5 aylık 6 aylık ilk yumurtasını veren kuşlarda yumurta sıkışması çok oluyor. Bir de 3-4 yaşından sonraki yaşlı dişi kuşlarda yumurta sıkışması çok oluyor. Bunlara da dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar kanalımızı beğenerek, videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer faydasız birçok videonun birçok abonesi var. Hani bu videoyu izliyorsanız en azından bir abone olup bir beğeni yapabilirsiniz. Diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Haftaya çekilişte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.